Herkese tekrardan merhabalar. Nasılsınız bilmiyorum ama umutsuzluğa, mutsuzluğa düşüyorsanız hoş geldiniz. Umutsuzlar Derneği sizin için. Kendinize uygun bir ortam bulmaya çalışırsınız ya, bu belki yatağınızdır, belki bir şeyinizdir, ne bileyim. En sevdiğiniz kitabı alır okumak istersiniz. Kendinizi huzurlu hissetmek istersiniz ama olur mu olmaz mı orası o anki psikolojiye bağlı. Ki benim genelde hiç olmuyor. O kadar mutsuz hissediyorum ki kendimi. Çabaladığım şeylerin, hayallerimin, ulaşmak istediğim o hedeflerimin hepsini bomboş görüyorum. Diyorum ki ben yetişemem, yapamam. Kitabıma çoğu zaman odaklanamıyorum bile. Kendimi iyi hissetmek için okuduğum edebiyatın hiçbir şeyini anlayamıyorum. Çoğu zaman bırakıyorum kitabı, edebiyatı, bir şeyleri ve tekrar umutsuzluğa kapılıyorum. Olmuyor ya diyorum. Bir şeyler olmuyor. Her gece baktığım zaman yukarıya, tavana, bomboş bu hayat ya diyorum. Hayatın gerçekten çok boş. Sen ne yaparsan yap hiçbir şey <laughs> olmayacak. Bazen de oturup aha da böyle uyumak istiyorum. Ama yapabildiğim tek şey odamın bir köşesine geçip boş boş düşünmek, olumsuzluğa kapılmak, sıkılmak, yapamam demek. Ne bileyim ya, olmuyor demek. Kendimi sakinleştirmeye çalışsam da ellerimi kafama yaslayıp boş boş düşünürüm. Dertlerimi, hayatta yaşadığım o hayal kırıklıklarını, hayatım bana şu yaşımda çektirdiği birçok şeyi hatırlamaya çalışırım. Mutsuz olurum, umutsuzluğa kapılırım ve tekrardan yaşamak isterim. Kendimi bir kitaplığın köşesine atarım, kitaplara bakarım, koklarım onları. Çünkü onlar bana iyi gelir. Ama kitapları tekrar bıraktığımda tekrar umutsuzluk peşimden gelir. Beni hiç rahat bırakmaz. O umutsuzluk canımı öyle sıkar ki perdeyi kaldırıp o dışarıdaki karı izlemek isterim. Belki bana huzurlu gelir, belki beni yaşatır, belki o huzursuzluklarımı götürür diye pencereden dışarı bakarım. Ama o da yeterli gelmez. Camı kaldırırım, açarım.
Dışarı bakarım. Umutla etrafı izlemek isterim. Biraz da taklidini güzel yaparım. Ve daha sonra kar tanelerini toplamak isterim. Sanki hayallerimi topluyorum ya. O kadar önemli gelir ki. Mutluluktan kahkahalar ata ata etrafta baka dururum. Dışarıyı seyrederim. Karın yağışını çok severim biliyor musunuz ben? Öyle seyretmeyi, beyazlığın getirdiği o temizlik hissini çok severim. Yaşamım belki de o kadar farklı ki, o kadar değişik renklerle dolu ki karı seyretmek tıpkı çamaşır makinesinin çamaşırları yıkaması gibi çok zevkli gelir. Çamaşır makinesini seyretmekten bahsediyorum. Aşırı eğlenirim. Ne bileyim işte, temizlik değil mi ya? Gerçekten insanı temiz hissettirmez mi? Oturup dışarıya elinizi uzatırsınız ama ne bileyim be. Bütün bunları yaparım ama sonuçta bir köşede ağlıyor bulurum kendimi. Duvara yaslanmış. Ya ben ne yapacağım? Ya ben nasıl başaracağım? Nasıl yetiştireceğim tüm her şeyi derim. Ve her daim yaptığım gibi şu duvar köşesine yaslanır, bir güzel ağlarım. Rahatlarım belki ama hiçbir çözüm olmadı şu andaki. Kendimi ağlamanın eşiğine bırakırım. Ağlamakta doruk noktasına ulaşırım. Ağlarım. Hayallerim bitti derim. Umutsuzluğa düşerim. O zaman hiçbir şey beni kurtarmaz. Daha sonra etraftakiler benim bu kötülüğüm, değişimimi fark ederse beni dışarı çıkartırlar. Bir güzel etrafı seyrettirirler bana. Sanki iyi gelecek de. Sanki bunu yapınca her şey düzelecek de. Yapmayı sürdürürüm ama ne bileyim. İyi gelir ya. Kendimi yatıştırmayı çok severim. Bir şeylerin olabileceğini düşünmek. Sahte bir olumluluk isterim. Daha sonra en sevdiğim şeyi yaparım. Kahvemi alır, manzarayı seyretmek isterim. Her şeyin düzelebileceğini düşünürüm. Olumlu düşünürüm ya. Bir anda üzerime bir olumluluk çöker kahveyi içince. Derim ki bir gün yapacağım. Bu sene çektiğim bütün her şeyi bir gün tek tek hayattan alacağım derim.
Sen niçin bu dünyaya geldin? Bir gün bunu anlayacaksın derim. Daha sonra mutlu olurum ya. <laughs> Olumlu düşünmeye başlarım. Otururum bir köşeye balkonun. Kahvemi içerim. Etrafı seyrederim. Derim ki bir gün benim evim olacak ve o evin balkonunda her şeyi yapacağım derim. Ama şimdi oturup çalışmam gerek. O sıra içimden bir ses yükselir. Yapabilirsin. Kendine güven. Ne duruyorsun? Kalk. Git. Şu an ne yapman gerekiyorsa, o hayalleri nasıl kazanman gerekiyorsa onun için çabala derim. Daha sonra ne olur biliyor musunuz? Kendimi masanın başında usul usul ders çalışırken seyrederim. Dışarıdan öyle güzel bir ses gelir ki sanki benim ders çalışmama eşlik eder gibi. Her şey olumludur. Etraf aydınlık, hayaller berraktır. Sizi bilmem ama ben neredeyse bu sene her gün bu anları yaşadım. Ama unutmayın, umutlu olun ve hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar. Görüşmek üzere.